Merhaba canlar. Bugün size bu çorabımın yapım videosunu çekmek istiyorum. Başından sonuna kadar dikkatlice izlerseniz çok kolay yöntemlerle öğretiyor olacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu çorabı yapmak için favori ipini ve şu beyaz e, sakallı ipimi kullandım. dört numara tığ, iki tane de belirteyici ilmeğe ihtiyacımız olacak. Hazırsanız hemen yapımına sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın içine her zamanki çorap yapımızdaki e, tekniği aynısını kullanarak dokuz tane ikili trabzan yapıyoruz. E, bir trabzanı, dokuzuncu trabzanımızı üst sıralara geçmek için kullanacağız. Geride kalan sekiz ikili trabzanın üzerine çorap yapımını yapıyor olacağız. Evet, ilk gelen trabzanın tepesine batarak ilmeğimizi kaydırma usulüyle sıramızı kapatıyoruz. İki ilmekle yukarı çıkıyoruz. Ve ilk gelen ilmeğin beline sararak iki tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Yani bu sırada hepsine ikişer ikişer batarak ikili trabzanlarımızı şöyle beline sararak sıramızı tamamlıyoruz. Beline sararak bu ilmeği de ipimizi de içeride saklayarak yürütüyoruz. Her birine ikişer ikişer beline sararak ikili trabzanlar yapıyoruz. Evet, sıramızın sonuna geldik. İlk gelen ilmeğin tepesine kaydırma usulüyle kapatıyoruz. İki ilmekle yukarı çıkıyoruz. Şöyle elinizle de el ütüsü yaparak işinize devam edin. İlk gelen ilmeğin beline sararak ikili trabzan, ikinciye iki tane, bir tek bir çift yaparak bu sıramızı da tamamlıyoruz. Evet, bu sıramızda bir tek bir çift olarak sıramızı kapattık. Bir üst sırada iki tek bir çift olarak yapacağız. İki tek. Zaten arttırmalarımız hemen hemen önümüzde görünüyor şurada. İki tek bir çift. Bu sırada zaten arttırmalarımızı tamamlıyoruz. Çünkü otuz sekiz numara çorap için benim için otuz iki ikili trabzan yeterli olacaktır şu uç kısmında. Evet, dördüncü sıranın da sonuna geldik ve sıramızı kapatıyoruz. Eğer otuz sekiz kırk numara için yapmak isterseniz bir sıra daha arttırma yaparsanız bu sefer ne olur? üç tek bir çift olarak arttırma yaparsanız o e, tamamen kırk numara için olacaktır. Zaten e, boyut olarak şurayı e, kırk tane olunca kırk numara ayaklara da oluyor. Siz e, boy kısmını şurada mesela ben otuz sekiz numara için on yedi sıra öreceğim. Siz burayı yirmi yirmi bir sıra örerseniz kırk numaralar için olacaktır. Şimdi on yedi sıra hiç arttırma yapmadan topuk kısmına kadar, şuraya kadar geliyorsunuz. on yedi sıra hiç arttırma yapmadan şöyle hepsine tek tek batarak on yedi sıra yapın gelin. Şuradan başlarda on yedi sıra olacak.
Evet, on yedi sıra yaptım. Şimdi şuradan arttırmalar yaparak topuk kısmını çıkarmaya başlayacağız. Burada e, ben şu bitiş noktayı alt tabana aldım. Çünkü şöyle açık biraz e, bir ilmeği bırakıp üst sıraya çıkarken kullanıyorduk ya. O kısmın şöyle tabanda kalmasını istediğim için şöyle ayraçları, onun için size e, bir tane ayraç kullanmamızı istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci ilmeğe takıyoruz şöyle. Topun bir kısmını bu tarafından, bir kısmını da bu tarafından yapmak istediğim için belirticiyi kullanmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci ilmeğin tepesine şöyle ayracımızı takıyoruz ve topuk kısmına başlıyoruz. Şimdi sekiz taneye ikili trabzanları aynı olduğu gibi devam ediyoruz. Ayracı koyduğumuz yerde arttırma yapacağız. Şimdi bir sağdan bir soldan yaparken sol tarafta yapacağımız arttırmayı nasıl yapacağımızı ben size göstereceğim şimdi. sekizinci ilmekteyiz. Şunu şuradan alayım. O ayırmayın. Hep orada kalsın. Şöyle alttan beline sararak buradan arttırmamızı yapıyoruz. Bu tarafta üstten arttırma yapacağız. Burada alttan, burada da üstten yapacağız. Şu ayracımız hep arttırma yapacağımız yer olarak kalsın. Çünkü bazen yanlışarak şu arttırma yaptığımız ikinci ilmek var ya, ona yapıyorsunuz, bu sefer yanlış oluyor. Hep ayracı koyduğumuz yerde bu sırada arttırmalarımızı yapacağız. Onu unutmazsanız hiçbir sorunumuz kalmayacak. Sonuna kadar dümdüz, topuklu, güzel bir çorabımız olacaktır. O yüzden şimdi bütün hepsini şu ayraca gelene kadar yapalım. Evet, geldik ayracımızın olduğu yere. Bir tane yapıyoruz. Ve bu sefer dediğim gibi üstten arttırmayı yapıyoruz. Burada biliyorsunuz alttan beline sararak almıştık. Burada da üstten. Şimdi bir sağ bir sol topuk olarak çıkacak. O yüzden ayraçları ayırmayalım dememin sebebi, eğer YouTube kanalımı takip etmiyorsanız, takip ederseniz böyle şeyleri öğrenmek için ilk siz haberdar olursunuz. Tümünü butonuna basarsanız. Şimdi sıramızın bitiş noktasına geliyoruz kızlar. Bu sefer gördüğümüz gibi direkt yine de aynı arttırmayı böyle yapıyoruz.
İki ilmekle yukarı çıkıyoruz. sekiz tane ilmeğin başına sararak, beline sararak ikili trabzanımızı yapıyoruz. Arttırma kısmını bir kere daha göstermek istiyorum. Arttırmamızın sayısı daha önceki çoraptaki gibi yine on bir tane olacak. otuz sekiz beden için yine arkadan beline sararak alıyoruz sol tarafta ve daha önceki arttırma yaptığımızın beline sararak dümdüz yine devam ediyoruz. Böyle. Şu tarafta saydığımızda şu ayraçla beraber on bir tane olana kadar arttırmalarımızı, bu tarafta on bir tane, bu tarafta da on bir tane olana kadar, yani şu kısmı yapıp tekrar burada buluşalım. Evet, geldik arttırma yaptığımız yere. Daha önce arttırma yaptığımız ilmeğe bir tane, tekrar sekizinci yani ayracı koyduğumuz yere geldik ve burada yine arttırmamızı yapıyoruz. Şunu unutmayın ki hep ayraçların olduğu yerde arttırmalar yapılacak. Burada alttan, burada üstten. Bakın, bir sağa bir sola arttırma olarak devam edecek. Bir sağa bir sola şöyle arttırmalarımız olacak. Yani on bir sıra olana kadar arttırmalarımızı yapıp gelin sonra topuğu toparlamaya başlarız. Evet, topuk kısmımızın da bitimine geldik. Burada ipimizi kesiyoruz. Tekrardan şurada hani, e, ayracı koyduğumuz sıra vardı ya, oradan şöyle başlayacağız şimdi. Evet, şu ayraçlarımızı istiyorsanız şuraya alalım. Başladığımız yerin en üst tepesine alalım. Aynı sıraya şöyle gelelim. Yani taban kısmımızda on altı ilmeğimiz var. iki, üç, dört, on altı tane ikili trabzanımız var. Şimdi topuk kısmına başlıyoruz. Bir ilmeği çekiyoruz. İlk ayracı koyduğumuz yerden ikili trabzanla bir üst sıraya çıkıyoruz. on altı tanesine de ikili trabzanlarımızdan birer birer yaparak şu ayracın olduğu yere kadar gelin. Evet, on altı tane ikili trabzanımızı taban için ayırmıştık ya, onun birincisinden başlayıp hani, e, şu bitim noktasından buraya kadar ikili trabzanlarımızı yaptık. Daha önce bu çorap videomu izleyen arkadaşlar zaten bu meseleyi çözmüş olduğunu düşünüyorum. Bilmeyenler için bir ilmeğe bırakıp ikinci ilmeğin tepesine kaydırma usulüyle topuğumuzu toplamaya başlıyoruz. Hiç ilmek almadan, sıramızı kapatmadan geri dönüş yapıyoruz. Şurada bıraktığımız ilmeğe de batarak şöyle Arkadan gelerek tığımızı şuradan çıkarıyoruz. İlk ilmeğin beline sararak arka taraftan ilmeklerimizi tek tek ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Beline sararak bütün on altı ilmeğin tepesine böyle beline sararak yapıyoruz. Ta ki buraya kadar.